yirmi bir Temmuz'da Pınar Gültekin, Cemal Metin Avcı tarafından katledildi. Bunlar sadece Muğla'da son aylarda yaşanan katliamlar. Kadın Cinayetlerini Durduracağız platformunun verdiği bilgiye göre sadece Haziran ayında yirmi üç kadın erkekler tarafından katledilirken yine aynı ayda şüpheli şekilde yirmi yedi kadın katledildi. Günde neredeyse üç kadın katlediliyor.
Bağır, duysun, kadın cinayeti son bulsun! Bağır, duysun, kadın cinayeti son bulsun!
Muğla'da kadınların, kadın öğrencilerin maruz kaldıkları şiddet tesadüf değil, kaza değil, namusla özdeştirilecek bir durum değil, cinnet geçirdim, öldürdüm denilecek bir durum değil.
Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz. Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz.
Bizler daha birkaç ay önce Pınar'ın yürüdüğü sokaklarda aynı güvencesiz kanunlar altında baskılanan kadınlarız. Buradan yargıya ve adalete sesleniyoruz. Cesede işkence etmek bir insanlık suçudur. Şiddet kimden gelirse gelsin karşısındayız. Bu katliamların sorumlusu İstanbul Sözleşmesi'ni uygulamayan, kaldırmak isteyen ve bu katliamlara sessiz kalan herkestir. Katiller ve destekçileri yargılanıp cezalandırana kadar durmayacağız. Öfkemiz diri, sessiz kalmayacağız.
Kadınlar artık susmayacaklar, susmayacaklar, susmayacaklar. Kadınlar artık susmayacaklar. Asla yalnız yürümeyeceksin. İnsanın onuru işkenceyi yenecek.